Şınav. Plank. Plank, şınav. Plank. Şınav. Kal plankta. Kal.
Bağlayayım mı sana?
Evet, kal böyle. Evet, kal böyle. En uzun süre kalabilen kazanır.
Bir saat.
En uzun kalan kazanır. Kenan kurbağa gibi durma.
<laughs>
Evet.
Bu işi Ali Yağız kazanacak gibi geliyor bana. <laughs>
Oh, mis. Rahat. Evet.
Hocam şunları yani vurdum.
Aferin sana.
Yanlış öyle de vurdum. Hocam bağlar mısınız?
Gel bağlayalım. Evet. Bırakan var mı?
Vuracağım ben, vuracağım.
Uyuyacağım ben, uyuyacağım. <laughs>
Seni kaldırdım.
Evet.
Evet. Diğeri.
Evet. İşte bu be.
Şimdi öbürü. Bravo. Diğeri. En yukarı kaldır. Bırak. Zıpla. Bravo. Herkes top alıyor şimdi. Kaleye bol bol gol atıp bitireceğiz.